İyi akşamlar.
Hoş geldin Muzaffer.
Hoş bulduk.
Sofra hazır hadi.
Ben yemeyeceğim. Size afiyet olsun.
Aç açına durulur mu hiç?
Aç değilim Zehra Hanım. Geçmiş olsun. Başınıza gelenleri duydum.
Sağ olasın.
Affedilir gibi değil.
Affetmedim zaten.
İyi yapmışsın. Onları gönderdiğin iyi olmuş. Merak etmeyin. Bundan sonra başınıza böyle bir şey gelmesine müsaade etmeyiz. Siz buyurun lütfen.
Fattum, senden birini aramanı isteyecektim. Benim için çok mühim bir mesele. Yardım eder misin?
Ama ben bundan hiç konuşmadım ki.
Zor değil. Ben sana ahizeyi vereceğim. Karşıdan ses gelince alo diyeceksin. Sonra da Halide ile görüşmek istediğini söyleyeceksin. Tamam?
Halide mi?
Evet. Halide. Bağırmana gerek yok. Karşıdaki seni rahatça duyar, tamam?
Alo.
Halide ile görüşmek istiyorum.
Kimsiniz?
Arkadaşıyım, Fattum.
Halide'ye haber ver Gülizar. Bir arkadaşı arıyor. Fattum Hanım.
Hemen beyim.
Alo?
Alo. Alo Halide. Ben Kemal.
Aa, merhaba. İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Kötü bir şey yok değil mi?
Yo, sağ ol.
Sana bir şey yaptı mı?
Hayır.
Doğruyu söyle.
Gerçekten.
Yanında mı şu anda?
Evet.
Anladım. Peki dışarı çıkmamız mümkün mü?
Hayır.
Yarın?
Pek mümkün görünmüyor.
Dışarı çıkmana izin vermiyor öyle mi?
Evet.
Halide, yapabileceğim bir şey var mı? Oraya gelmemi ister misin?
Yo yo, gerek yok.
Anladım. Şimdi iyi dinle. Her zamanki yerde bekleyeceğim seni yarın. Aynı saatte, buluşma yerimizde. Gelebilirsen gel, tamam?
Tamam. Hoşça kal.